Şimdi Succession dizisini izliyorum. on bir on iki günüm var bitirmek için. Bunun için Amazon Prime aldım. Biraz reklam gibi oluyor ama olsun. Beğeniyorum Amazon Prime'ı. Reklam olsun yani. Ucuz. otuz dokuz lira. Netflix'ten daha ucuz. O yüzden beğeniyoruz. Succession dizisi de orada varmış. Hazır. İzlemeyi istiyordum. Baktım var. Aldım. Neyse. E, şimdi birinci bölümden bahsedelim. Niye bu diziyi izlemeye karar verdim? Çünkü e, zenginlerin hayatını görmek istedim. E, nasıl bir şeymiş acaba? Bizi neler bekliyor falan gibisinden. Yani öyle e, çalışırsan işte değerlendirirsen fırsatları vesaire zengin olabilirsin. E, sıfırdan da yapanlar var. Biz niye yapamayalım? Bu kadar kafayı geliştirmişiz, e, etmişiz. Değil mi? E, biraz dürüst olduğum için, yani dürüst olduğum için, ağzıma geleni söylediğim için bir tık zor oluyor. Ee, ama yine de olabilir. Şimdi dizinin e, birinci bölümünde burada spoiler falan vereceğim. O yüzden önce diziyi izleyip sonra burayı dinlemenizi ben olsam öyle yapardım. Öneririm. E, çünkü daha eğlenceli olur. E, eğer izleyecekseniz ve spoiler almak istemiyorsanız durdurun. Birinci sezon, birinci bölüm sohbeti ve sonra izleyin. Güzeldi, karanlık bir havası var dizinin. Durdurduysanız geçebiliriz. Karanlık bir havası var dizinin. Ee, kameramanın çekişi e, ilginç kurgulanmış. E, mekanın güzelliklerini vesaire göstermiyor da insanlara ve insanların hırsını gösteriyor gibi. Ayrıca komedi de var içinde. E, bir karanlık komedi vardı. Dark mizah yapmışlar. E, çocuğu koşturuyor bir milyon dolar için, sonra da vermiyor. Çünkü sayıyı alamıyor beyzbolda. Onu gördükten sonra e, dedim şey yapayım. Bugün burada olanlarda gizlilik anlaşması olsun falan diye de bir imzalattırıyorlar. E, işte böyle oynatmış çocuğu. Benim de küçükken amcam oynatırdı, neyse. E, amcamın hikayesini şimdi yani işte boş verelim şimdi, neyse, diziyle alakası yok.
Yani diziyle alakası yok diye de olmaz da yani anısı da var. Ee, kötü bitmişti. Sonunda kendine intihar etmişti falan, karısı ölmüştü. Neyse, niye anlatıyorum ki ben bunu şimdi? Video bozuldu. Yakınlardan bir izlese ne biçim der yani. Ee, aklıma geliyor. İki günde bir, üç günde bir, dört günde bir e, amcamın durumu ama öyle bir durum işte. Biz fakirlerin hayatı da böyle. Neyse, e, birinci sezon böyle e, adamlardaki işte böyle babası ölecek de babasının mirasına konacaklar da falan e, davası var. Dizi izlenir. Sonda babası zaten bayılıyor, hastaneye götürüyorlar helikopterdeyken. Dizi izlenir. Fena değil. E, ben Succession dizisine şuradan tanıştım. E, şu ünlü bir repliği var. E, Success is too easy. Analysis plus capital plus execution is too easy. Fucking everyone can do it falan filan diyor. Herkes yapabilir. Zaten ilk e, Succession dizisi üzerine adlı bu oynatma listesinin ilk videosunda da bununla alakalı videoyu çekmiştim. İlk bölüm böyle. Tabii elemanın, yani bu patron babanın bir sürü çocuğu var. Ee, işte miras kavgası falan filan oluyor ama böyle içten içe o ahlaki şeyi görüyoruz yani. Herkes böyle ağzına geleni söylemiyor. İşte mesela Nietzsche ahlak bilmektir falan demiştir. Not alın falan diye yani öyle yaz, yazıyordu bir yerde. Ee, Nietzsche'nin ne dediğini de ben bayağı tekrarladığım için e, kendimde hatırlıyorum. Yani mesela ahlakın e, annesinin de korku olduğunu söyler. The mother of morality is fear falan filan. Şeyde Schopenhauer'da merhamet olduğunu söyler. Sizce hangisi? Bence korku daha çok ağır basar. Hangisi denmez de ikisi de var tabii. Ee, korku ve merhamet ikilisiyle alakalı bir şey. Ahlak. Ee, yani bizim davranmamız toplum içinde birbirimize vesaire falan filan. Yani genel insanların toplumsal ahlakı vesaire de bunun üzerine kurulmuştur zaten. Birisi çıkar, en otorite olan bu kötüdür der. Diğerleri de takip eder bunu.
E, veya çoğunluk bu kötüdür der. E, o kötü olur. Aynı şekilde iki bin yıl önce kötü olmayan şey şu an kötüdür. Şu an kötü olmayan şey iki bin yıl önce kötüdür. Vesaire vesaire gibi şeyler de mevcut toplumsal ahlakla alakalı. E tabii bireysel ahlak da var. Yani şimdi ahlakla alakalı konuşmayalım. Ama erdem ve tek erdem e, seçmek konusunda Nietzsche'ye katılıyorum. Çünkü bir e, bizi kılavuz edecek bir erdeme e, sahip olmamız nasıl yaşayacağımız konusunda bize yardımcı olabilir. Yoksa çok kaosa gidiyor insan davranışı. Ne yapacağımızı şaşırıveririz yoksa. Görüşmek üzere.